Merhaba. Futboldan anlamam. Futboldan pek de hoşlanmam. Takım falan tutmam. Geçen sene kim şampiyon oldu bilmiyorum. Bu sene kim şampiyon oldu bilmiyorum. Kim, hangi takımın yöneticisi pek bilmem. Birbirine karıştırırım. Futbol maçı da seyretmeyi sevmem. Futbolla ilgili konuşuluyorsa o da benim ilgimi çekmez. Yani futbolla neredeyse hiç alışverişim yok diyebilirim. Ama bir taraftar şarkısı yaptım futbol taraftarları için. Onları düşünerek. Fanatik diye. Futbolla alakam olmamasına rağmen öyle bir şey yapmak istedi canım. Çünkü o gösterilen heyecan bana ilginç geliyor. Farklı geliyor. Benim paylaşmadığım bir şey ama insanların futbolla beraber heyecanlanmaları, böyle tezahürat yapmaları falan, böyle falan ilginç geliyor, hoşuma gidiyor. Komik böyle. Bastır, haydi, bastır. Böyle bir şeyler değil mi? Dışarıdan bakınca eğlenceli ama benim tat almadığım bir şey aslında. İşte bu gözlemlere dayanarak, kendim işte dışarıdan bakarak o coşkuyu biraz ifade etmeye çalıştım, anlatmaya çalıştım. Fanatik diye bir şarkı oldu. Bu aslında tabii sadece futbolla ilgili değil. Bu benim bu tip toplumsal aktivitelere mesafeli oluşum. Mesela düğünlerde de oynanır. Düğünlerde de önce ne olur? Gelin damat dans ederler falan, böyle bir yemek müziği, acayip sıkıcı, herkes böyle öf falan yapar. Ondan sonra oradan bir tıkırtı, bir böyle darbuka sesi falan, bir oyun oynanacak bir böyle popüler bir şarkı, alaturka bir şarkı falan bir çalar. Herkes düğmeyi basılmış gibi kalkar, oynamaya başlar. Müthiş bir coşku. O da ilginç gelir mesela. O da ilgimi çekmez. Yani oynamak düğünde veya herhangi başka bir şekilde benim ilgimi çeken bir şey değil. Ancak tabii ki o da hoşuma gidiyor. İnsanların bir şeylerle coşması hoşuma gidiyor, ilginç geliyor. Ve onların o sevdikleri şey, onlara heyecan veren şey beni etkilemese bile Onların, yani insanların bir şeyi sevmesi, ondan mutlu olmaları tabii ki beni mutlu eder. Sevdiklerimizin sevdiği şeyler, sevdiklerimizin neşe duydukları, mutlu oldukları şeyler zaten benim için de olumludur. Hatta sevmiyorsam da herhangi bir insanın bir şeyden mutlu olması, insanların, kitlelerin bazı şeylerle heyecanlanması kimseye zararı olmadıktan sonra çok güzel bir şey, süper bir şey. Ve bu şekilde Fanatik diye şarkı olmuş oldu. İlk tepkilere bir bakmak istedim. Özellikle bu şarkıyla ilgili merak ettim çünkü taraftar grubundan, herhangi bir taraftar camiasından kimse gelecek mi, bir şeyler yazacak mı falan diye. Bazı taraftarlar geldi, eleştiri yapanlar oldu, mesaj yazanlar falan. Bir tanesini örnek vereceğim. Yorum yapmıştı diye hatırlıyorum. Tabii sildim. Küfür falan etmiş. İşte ne bu böyle falan diye. Genelde çok sevilmemiş olabilir futbol severler tarafından. Bu da normal bir yandan. Ben onların hoşlandığı şeyi yapmaya çalışmadım. Orada gördüğüm heyecanı yansıtmaya çalıştım. Yani onları ne heyecanlandırıyor bilmiyorum. Başka bir müzik dinliyorlardır. Başka bir şeyden hoşlanıyorlardır. <laughs> Zaten beraber olduğum insanlar değiller. Mesela bu şeye benziyor. Yani düğünde mutlu olan, oynayan insanları da tasvir edebiliriz bir şarkı yaparak. Ama ben onların düğünde coştukları o düm tek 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 diye o oyun havalarını falan veya coşturucu şarkıları yapamam zaten. Besteleyemem. Onları coşturan şey o. Ben ona vakıf değilim zaten. Ama böyle bir şey yaptıktan sonra tabii tepkileri de merak ettim. O yorumunu sildiğim kişi bu arada Fenerbahçeliydi. Fenerbahçe forması falan var. Profilinde Fenerbahçe falan yazıyor. Ve şöyle bir şey yazıyordu. Tanıtım kısmında info veya biyografi oluyor ya. Tüm Galatasaraylılara kafam girsin diye yazmış. Kendini öyle tanımlayan birisi. Burada bu videoda böyle Fenerbahçeli, Galatasaraylı falan diye konuşup nifak sokar gibi bir duruma düşmek de istemiyordum aslında ama sonradan bana ne dedim. Kendi aralarında çözsünler bir sorunları varsa. Beni ilgilendirmez. Ama Fenerbahçeliydi bu terbiyesizliği yapan, o ayrı bir konu. Ama önemli de değil. Galatasaraylı da olabilirdi veya başka bir takımdan. Kimseye bir gıcığımız yok yani. Ama Galatasaraylılara kafasının girmesini isteyen birisi ilginç, değişik bir şey. Başka bir kafa. Farklı zaten. Tamamen farklı. Küfür falan yazmıştı. Sildim, ne yapayım?
İşte öyle. Bir bakarsanız, beğenirseniz ben de sevinirim. Siz de beni sevindirmiş olursunuz. Fenerbahçeliler. Dinlerseniz eğer. Neyse, şaka yapıyorum. Böyle. Görüşmek üzere.